Bugün Binefis Mutfağı'nda yumuşacık dokusu ve şık sunumuyla muazzam lezzetli bir çikolatalı fıstıklı pasta tarifi paylaşıyoruz. Çikolatalı tatları seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Binefis kanalı olarak her hafta en az 4 tarif paylaşmaktayız. Yayınladığımız bu güzel tarifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İşe önce kremayı hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için sütü orta boy bir tencereye aktarıyoruz. Bu kremada bir yumurtanın sadece sarısını kullanacağız. Sıra katılarda. Un ve nişasta. Katı malzemeleri eklerken bir yandan da mutlaka çırpıyoruz ki topaklanma olmasın. Şimdi de şeker. Krema şanti içerdiği için şeker miktarını azalttık. Çok şekerli seviyorsanız miktarı artırabilirsiniz. Ama bana soracak olursanız tatlı oranı gayet yerinde. Bu kremayı karıştıra karıştıra orta ateşte pişiriyoruz. Krema pişince böyle katılaşacak. Ocaktan alıp sıcakken tereyağı ekliyor ve yağ eriyene kadar karıştırıyoruz. Vanilyayı da unutmayalım tabi. Bakın kıvamı böyle hafif akışkan ama soğudukça katılaşacak. Üzerini poşet kremayla temas edecek şekilde kapatıp dolapta soğumaya bırakıyoruz. O sırada da sünger kekimizin yapılışına geçelim. Bu kek yumuşacık bir kek ve bu yumuşaklığı yaptığımız merenkle sağlıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi yumurtaların beyazlarını ayırırken kabın kuru ve temiz olmasına, ayrıca içine bir damla bile yumurta sarısı kaçmamasına dikkat edin. İşe önce yumurta sarılarıyla başlıyoruz. Yumurta sarılarını vanilya ve şekerle güzelce çırpacağız. Fakat kekte kullanılacak şekerin yarısını kullanıyoruz. Kalan kısmını da beyazlarında kullanacağız. Şimdi bu malzemeleri yumurtanın rengi açılıp biraz kabarana kadar çırpalım. Karışım bu kıvama ulaşınca limon suyu ve ılık su ekliyor, bir yandan da çırpmaya devam ediyoruz. Sıvı yağ da ekleyince sıvı malzemeler tamamlanmış oluyor. Sıra katılarda. Her zamanki gibi eleyerek ekleyeceğiz. Un, kakao, kabartma tozu ve çok az da tarçın.
Hepsini eliyoruz. Katı malzemeler eklendikten sonra kek harcını fazla çırpmamak gerekiyor. Artık yumurta beyazlarına geçebiliriz. Bir fiske tuz ekleyip beyazlar köpürene kadar çırpıyoruz. Köpürme başladıktan sonra şekerin kalan kısmını ekliyor ve bir yandan da çırpmayı sürdürüyoruz. Çırpıldıkça yumurta beyazları katılaşacaktır. Fakat çok katı bir kıvam aramıyoruz. Kabı ters çevirdiğinizde akmayacak ama kas katı da olmayacak. Bakın mikseri çıkarttığımızda sivri ucu dimdik kalmadı. Şimdi iki harcı birleştirebiliriz. Önce az miktarda merengue alıp karıştırıyor ve harcın biraz cıvıklaşmasını sağlıyoruz. Kalan kısmı katlama yöntemiyle yavaş yavaş ekleyeceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta yumurta beyazlarını söndürmemek. Çok çırparsanız sönecektir. Alttan üste katlayıp dağıtıyoruz. Artık fırın tepsisine aktarabiliriz. Ben 45'e 37 santim büyüklüğünde bir tepsi kullanıyorum. Yine fazla oynamadan harcı tepsinin her yerine eşit miktarda yayıyoruz. Kenar kısımlarını da doldurun mutlaka. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. 170 derecede önceden ısınmış fırının fanlı alt üst ayarında 10 dakika kadar pişiriyoruz. Kek piştikten sonra bir telin üzerine alıp ters çeviriyoruz ve üzerini kapatıp 1-2 dakika kadar bekletiyoruz. Kek ılıdıktan sonra kağıdı çıkartabilirsiniz. Şimdi kremaya son bir dokunuş. Soğumuş kremamıza toz şanti ve labne peyniri ekleyip çırpıyoruz. Çok cıvık olmayan, rahat çalışılabilecek kıvamda bir krema olacak. Eğer kremanız fazla katılaşmışsa 1-2 kaşık süt ekleyebilirsiniz. Ama sütü çok kontrollü ekleyin, kremanın kesinlikle cıvık olmaması gerekiyor. Bakın çırptıkça kıvamı güzelleşiyor. Daha kolay uygulayabilmek için kremayı bir sıkma torbasına alıyoruz. Kekimiz de soğudu. Kenar kısımlarını düzeltebiliriz bu şekilde. Benim tepsimin ebatlarındaki bir kek 6 parçaya bölünebilir. Cetvel kullanarak titiz bir çalışma yaptım ki pastanın görünümü de en az lezzeti kadar iyi olsun. Kekin tüm yüzeyine kremadan sürüyoruz. Kremayı her yere gelecek şekilde eşit olarak yayıyoruz. İçini lezzetlendirmek için ben çikolata ve antep fıstığı kullandım. Çilek, muz gibi meyveler de kullanabilirsiniz. Miktarlarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayın.
Artık pastamızı oluşturabiliriz. Bir parçayı alıp bu şekilde rulo yapıyoruz ve sunum yapacağımız tabağın ortasına dik olarak yerleştiriyoruz. Kalan parçaları da etrafına bu şekilde sarıyoruz. Dilimlerin kenar kısımlarındaki kremayı spatula yardımıyla bu şekilde temizlerseniz üst kısmı daha güzel görünür. Kek o kadar yumuşak ki bu işlem sırasında eller biraz batıyor tabi. En son birleşim yerinde kalan boşluğu da krema ile dolduruyoruz. Pastayı dolaba kaldırıp biraz soğutursanız daha rahat çalışırsınız. Yarım saat kadar beklese yeterli. Pasta süslemesi için benmaride çikolata eriteceğiz. Ben bitter çikolata tercih ettim. Bitter tadı sevmeyenler sütlü çikolata da kullanabilirler. Yağlı kağıttan bu şekilde bir sıkma torbası yaptım. Eritilmiş çikolatanın bir kısmını hafif soğuduktan sonra oraya aktarıyorum. Aynı şekilde bir buzdolabı poşeti de kullanılabilir. Ucunu ince bir şekilde kesip çikolatayı pastanın üzerinde gezdiriyoruz. Kalan çikolatayı pasta kenarlarında dekor yapmak için kullanacağız. Ama çikolata soğuyunca katılaşmış, tekrar ısıtıp akışkan olmasını sağlıyoruz. Bu bahsettiğim dekor için yine yağlı kağıt kullanacağız. Pastanın yüksekliğini ölçüyoruz ve pastadan çok az yüksek olacak şekilde yağlı kağıdı kesiyoruz. Tabii kağıtların uzunluğu da pastayı saracak şekilde olmalı. Bu kağıtları düz bir zemine seriyoruz. Alt kısımlarına birazcık çikolata sürün ki kağıt yapışsın. Şimdi çikolatayı bir torbaya alıp çok ince bir şekilde akıtarak bu kağıtlarda dekor oluşturacağız. Kesinlikle çikolata çok sıcak değil ama oldukça akışkan olmalı. Kağıtlarda oluşturacağınız şekiller tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben kolay olduğunu düşündüğüm için böyle bir şekil çalıştım. Ama farklı desenler de yapılabilir. Burada önemli olan boşluğun fazla olmaması. Çizgilerin de çok muntazam olmasına gerek yok açıkçası. Dekoru tamamladıktan sonra dolapta bekletiyoruz. Elinizi dokunduğunuzda çikolata yapışmayacak ama kaskatı da olmayacak. 5 dakika sonra kontrol edebilirsiniz. Çikolata istenilen kıvama ulaştığında kağıtları pastanın etrafına bu şekilde sarıyoruz. Eğer ortam çok sıcaksa çikolata hemen eriyor. Dolayısıyla elinizi çabuk tutun. Pasta bu şekilde dolapta iyice soğuyacak. Soğuduktan sonra çok dikkatli bir şekilde yağlı kağıdı sıyırabilirsiniz. Üstüne süsleme için çilek kullandım.
Ve tabii ki tekrar çikolata. Görüntüsü ve tadıyla son zamanlarda yaptığım en iyi pastalardan oldu. Yapılışı zor gibi görünse de bence mutfağı seven herkes kolayca yapabilir. Bir dilim kesip içinde göstermek istiyorum. Kesildiğinde ortaya böyle sevimli bir görüntü çıkıyor. Oluşturduğumuz içerikleri beğeniyorsanız beğen butonuna basabilir ve videolarımızı takip etmek için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Malzeme listesi her zamanki gibi açıklamalar kısmına eklendi. Tarifin detaylarına oradan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki tarif videosunda görüşmek üzere. Afiyet olsun.